Evet arkadaşlar, 3. oyunumuza geldik. Şimdi arkadaşlar bu oyunumuzda gördüğünüz bu alandaki hedefi top ile vurmaya çalışacaksınız. İşte topumuz da burada. Kim daha fazla hedefe topu fırlatırsa o puanı alır. Hadi bakalım başlayalım. Önce Mirket'in grubundan Mirket ve Remzi yarışacaklar. Bol şanslar. Ay, hiç de sevmediğim bir şey ya. Uf, nasıl atacağım ben şimdi bunu Mirket? Bak Remzi, sakin ol ve hedefi tutturmaya çalış. Yani hedefi yakında bir yermiş gibi düşün. Tamam mı? Çok dikkatli, çok dikkatli. Atıyorum, atıyorum, at. Tüh ya, tutturamadım. Maalesef Remzi hedefi tutturamadı. Yani topu hedeften daha öncesinde fırlatabildi. Şimdi Mirket'te sıra. Şimdi kendimi şu anda laboratuvarımda gibi hissediyorum. Önümdeki top bir cisim. Yani bu cisimleri daha ileriye fırlatabilmek için daha iyi kavramak gerekiyor. Şöyle güzelce elimde bir kavrayayım şu topu. Evet, hedef yakın. Yakın gibi hissediyorum. Şimdi formülleri hatırlayalım. Eksi 2, x çarpı y, x artı y. Evet, şimdi atıyorum. Yaşasın, yaşasın. Tam 12'den vurdum. Evet, Mirket'in grubundan Mirket bir sayı kazandı. Şimdi sıra kötü korsanlarda. Bol şans. Evet, ilk olarak kötü korsanlardan Necmettin yarışıyor. Bol şans Necmettin. Teşekkürler Pepe. Atamazsan seni mahvederim. İyi de Hayrettin, ne yapayım atamazsam ya. Öf, biz de istiyoruz herhalde atabilmeyi. Neyse neyse atıyorum. 1, 2, 3. Aa, top yok. Top nerede? Oğlum ne yaptın ya? Topu yok ettin. Yani Necmettin öyle bir attın ki yani topu te ormanın öteki tarafına gitti. Maalesef sana sayı veremiyoruz. Hayrettin sen de sıra. Şimdi iyi izleyin. Bakın nasıl atacağım ben şimdi. Attım. Attım işte. İşte attım. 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 Hemen bakalım haksızlık olmasın. Maalesef atamamışsın Hayrettin. Yani çok yakınında duruyor top ama maalesef değmemiş hedefe. Size bu bölümde sayı veremiyoruz maalesef. <laughs> Allah, daha çok ağlarsın. Evet, şimdi sıra iyi korsanlarda. Maalesef daha önce iyi korsanların hiç sayısı yok. Yani Mirket'in grubunun bir sayısı var. Çok şükür ona da. Kötü korsanların iki sayısı var. Bu bölümden sayı alamadılar. Şu anda iyi korsanların sayısı yok. Bakalım belki de şimdi sayı kazanacaklar. Hadi bakalım başlıyoruz. Ben ilkokulda çok güzel futbol oynardım. Ama bu sefer bu topu hedefe öyle bir atacağım ki herkes şaşırıp kalacak. Hadi bakalım atıyorum. At. Yaşasın yaşasın attım.
Evet, topumuz hedefi tam 12'den devirmiş. Tebrik ederim arkadaşlar. İlk puanı aldınız. Hadi arkadaşım, aynı performansı senden de bekliyoruz. İnşallah, inşallah ben de senin gibi güzel atacağım. Atıyorum, atıyorum, attım. Wow, süper devirmişim, süper, yaşasın. Wow, gerçekten de çok güzel bir atış olmuş. Yani şu anda 2 puan kazanmış oluyorsunuz bu oyundan. Harikasınız. Şu andaki son durumumuz şöyle arkadaşlar. 2 puan ilk oyunlar, 1 puan Mirket'in grubu ve 2 puan da Korsanlar. Bakalım bir sonraki yarışmalarımızda neler olacak? Ah Remzi, ah güzel atabilseydin. Şimdi biz de onlar gibi 2 puanda olacaktık. Ya yenileceğiz galiba. Of, atamadım işte, ne yapayım Mirket.
Ha?
Ya yarışmayı durdur hemen. Şurada kocaman bir böcek gördük. Galiba zehirli, koşun. Ne? Ben böcekten çok korkarım. Aa!